Bak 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 bak. Bir Urfalı ve İzmirli kar görmüşler.
Ecem'e bak.
Oğlum çok kenara gidiyorsun, çok geri.
Ersin Allah aşkına harbiden lütfen.
Tip geldi.
Oğlum hepsini ıskaladın lan. Bir tane atamadın ki. Eğiliyor kafamın üstüne yapıyor bak. Bak bak bak.
Ellerim dondu.
Hadi içeriye.
Ya ben <laughs> oldum ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın yeni bölüm özetiyle karşınızdayız. İşte arkadaşlar 95. bölümde bakalım neler yaşanacak. Ferit ve Seyran yaşadıkları trafik kazasının ardından kasıt alıp olmadığını araştırırken Suna ve Abidin kendilerini büyük bir krizin içinde bulur. Ayşe'nin ani ölümüyle ilgili olarak Suna gözaltına alınır ve suçsuzluğunu kanıtlamaya çalışır. Kazım ve Esme kızlarını kurtarmak için çırpınırken Ferit ve Seyran hastanede Ayşe'nin ölümünün ardındaki gizemi çözmeye çalışır. Büyük Hanım'ın gölgesindeki entrikalar giderek derinleşirken Ferit, Seyran'ın kendisinden sakladığı büyük bir gerçeği öğrenir ve ilişkilerindeki dengeler sarsılır. Hastanedeki güvenlik kayıtlarının silinmesi şüpheleri artırırken Ferit ve Abidin bu olayın perde arkasını araştırmaya başlar. Kazım kızının yanında olmak için kendini bilerek nezarete attırırken Esme Suna'yı kurtarmak için beklenmedik bir karar alır. Büyük Hanım'ın oyunları herkesin hayatını alt üst etmeye devam ederken olaylar içinden çıkılmaz bir hal alır. Tabii ki bunlar ve daha fazlası Cuma akşamı Star TV ekranlarında olacak ve bakalım finale doğru dizide neler yaşanacak. Seyran ve Ferit arasındaki gelişmelerden anında sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.